Adana Lezzet Kapısı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle irmikli kıymalı poğaça yapacağız. Tarife geçmeden önce bize destek olmak için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tarifimize geçiyoruz. İlk önce karıştırma kabına 500 gram irmik ve 1 çay kaşığı tuz ekliyoruz. Ardından 1 su bardağı ılık su ilave edip iyice karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp kenara alıyoruz. İç harcı için tavaya 4 yemek kaşığı sıvı yağ ve 150 gram kıyma ilave edip 3-4 dakika kavuruyoruz. Daha sonra 2 adet doğranmış soğan ekleyip 5 dakika daha kavuruyoruz. Ardından 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kimyon ve 1 çay kaşığı pul biber ekleyip karıştırıyoruz. Baharatlar iyice karıştıktan sonra yarım çay bardağı dövülmüş ceviz ve bir tutam kıyılmış maydanoz ekleyip karıştırarak ocaktan alıyoruz. 10-15 dakika dinlenen irmiğin içerisine eritip soğuttuğumuz 125 gram tereyağını ekleyip homojen bir kıvam alana kadar yoğuruyoruz. Hazırladığımız hamurdan küçük parçalar koparıp avucumuzun içinde düzleştiriyoruz. İçerisine hazırladığımız kıymalı harçtan ekleyip şekildeki gibi kapatarak yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine diziyoruz.
Hamurların üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. Son olarak üzerlerine çörek otu serpiştirip 180 derece ısıtılmış fırına veriyoruz. Yaklaşık 35 dakika sonra fırından alıp servise hazırlıyoruz. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.